Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Kanuni Sultan Süleyman Camisi avlusu içindeyim. Mudurnu'da hemen caminin yüksek duvarlarının üstünde örnek Mudurnu evleri, konak artık neyse bilemiyorum. Evet, Kanuni Sultan Süleyman Camisi'nin sekizgen kesme taş kaide üzerine silindirik tuğladan inşa edilmiş bir minaresi var. Evet, yukarıda Yıldırım Beyazıt Camisi'nden okumuştum. Tekke ve zaviyeler kapatılınca yukarıdaki Yıldırım Beyazıt Camii avlusundaki Halveti tarikatı şeyhlerinin mezarları Kanuni Sultan Süleyman Camisi'nin, yani bu caminin avlusuna taşınmış. O kabirler burada bulunuyor. Bu yukarıdan buraya taşınan mezarlar. Bu cami 1546 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılmış. Caminin tavanı ahşap, görüyorsunuz. Duvarları taş yapılıdır. Taşlar muntazam kesme taş değil, moloz taşlarla inşa edilmiş. Duvarların kalınlığı 90 santimetreyi buluyormuş.
Ci sono tante
Burası avluya giriş kapısı. Diğer duvarlar yüksek olduğu için tek bir kapıdan avluya giriliyor. Aşağıdan kanal tarafından. Evet, çok eski olmayan boyanmış bir kapıdan caminin harim bölümüne giriliyor. Evet, uzun zamandır içeriden sıvalı olmayan taş dokusu gözüken bir camiye denk geldik. Bu da restorasyonu yeni yapıldığı için güzel çalışma yapılmış. Cami içeriden de taş duvar gözüküyor. Kesinlikle orijinale benzeyen bu doku daha güzel. Caminin harim bölümü tam kare planlı. Tavanı ahşap. Minberi de ahşap. Mihrabı boyalı olduğu için işte tam kestiremiyorum. Zaten yeni yapılmış. Belki beton, belki mermer. Anlaşılmıyor. Evet, mukarnaslı bir mihrabı var. Ama gerçekten içeriden bu taş dokunun gözükmesi çok güzel. Evet değerli arkadaşlar, Mudurnu'dan Kanuni Sultan Süleyman Camisi'nden hepinize hoşça kalın.